Şimdi şöyle, ben merakımdan soru böyle dediniz diye. Niye yapamadıklarını merak ettim birden böyle deyince. Acaba bununla ilgili bir engel mi var yani? Buradan çöplük kalkamaz diye bir kaide mi varmış? Ya da bu ıslah edilemez diye. Şimdi benim, ben bunları anlatıyorum. E, çekimleri var elimizde, göstereyim falan. Yani benim eski çekimim var. Bu da şimdi gerçek şu anki durumu yansıtsın. E, lütfen sağ tarafımıza bakalım. Sağ tarafa bakalım. Kaç metre? yirmi metre mesafede mezarlığımızın duvarı burası işte. Daha da aşağıda sıfıra kadar gelecek bu şimdi. Mezarlığımız burada. Burası da çöplük alanı şu anda. Aşağı doğru görüyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi? Orada yangın mı var acaba? Orman yangını mı? Halim Bey? Yani sönmeyen bir yangın söz konusu. Evet, girişten itibaren ana caddeden Safranbolu, Kastamonu yoluna bağlayan Yazıköy istikametindeki ana caddeden girişten itibaren çöpler dökülmeye başlanıyor. Gördüğünüz gibi Dünya Miras Kenti list, list, kentleri listesinde yer alan Safranbolu'da. E, buradan şimdi bu çöplükten kuş uçuşu gittiğiniz zaman hemen şu mezarlığın arkası şey, eski çarşı bölgesi. Peki buradan buradan bu dumanlar rüzgarla beraber bütün karşıda Göztepe'ye, çarşı bölgesine gitmiyor mu? Söndürme yöntemi de böyle olmadığını öğrendim ben bir anlayan bir arkadaşımızdan. Suyu bastıkça, itfaiye suyu bastıkça şurup haline geliyormuş, daha da yanar hale geliyormuş. Ya komedi ötesi komedi yani. Az önce gördüğünüz şeydeki çocuk parkında olduğu gibi gerçekten yani bu kadar, ya bu kadar mı biz aciziz ya? Bu kadar mı aciziz yani? Bu, bu böyle bir şey olamaz yani. Burada ne yapılıyor bilmiyorum. Şu anda burada bir çalışma var. Yani kentin kentin giriş ana arterinde, burası Baba Sultan, böyle tam kente girdiğimiz yerde sol tarafta bir böyle sanki inşaat malzemeleri atık deposu gibi bir yer oluşmuş. E buradan şimdi yani sonuçta bu Baba Sultan halkı kokudan kurtulamayacak, öyle mi? Ha, kaderi. Ecdadımıza gösterilen saygı bu. Çok güzel. Şimdi dilerseniz aşağı doğru gidelim. İnsanlarımız bu söz veren, şimdi siz kendiniz söylediniz, ben söylemedim yani. E, otuz yıldır burası böyle dediniz yani, tahmin ediyorum otuz yıldır çöplük burası. Böyle tahmin ediyorum ben, bilmiyorum yani, tutup bir tarih atmadım yer ama e, buradan şu sonuç çıkmıyor mu? Demek ki biz e, değerlendirirken doğru değerlendirmiyoruz yani, seçim yaparken e, bu verilen sözleri unutuyoruz. Yerine getirmeyen insanları tekrar tekrar seçiyoruz. Bu mudur yani? Budur. Bu, bu çıkıyor ortaya. E, bakın şimdi burası dolgu malzemesi. Çöplerle, çöpleri oraya kepçeyle kaydırarak mı yapılıyor bu şimdi? Bu mu yani? Gerçekten bu, bu hoşunuza gidiyor mu Allah aşkına ya? Hayvan pazarı mı olacak şimdi?
Güzel bir kanyon vardır başkanım.
Ha? Kanyonu dolduruluyor. Kanyon dolduruluyor şeyle. E, çöplük artıklarıyla, inşaat artıklarıyla. Sonra burada hayvan bağlayacağız, öyle mi? Yani ciddiye alınması gerekiyor. Halkımız artık gözünü açsın. Kendisine ne kadar kıymet verildiğini, ne kadar kıymet verilmediğini iyi değerlendirsin.
Şimdi şöyle, şöyle açıklayayım onu. Ee, biz burada Karabük'le ilgili de mukayese yaptığımızda e, şöyle bir şey söyledi bu işin uzmanı arkadaşlar bize. İşte buradaki bu bölgedeki çöp kalitesi düşük dediler. Yani geri dönüşüm için. Tabii Allah nasip eder biz bu işin e, göreve gelirsek bununla ilgili e, uzman arkadaşlarımızdan destek isteyip e, en ince ayrıntısına kadar inceleteceğiz. Bir kere bir kere bu çöplük burada olmayacak yani bu, bu olmaz yani.